Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bölüm ikinin test ikisini çözeceğim arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin. Evet. Birinci soruyla hemen başlayalım. Arkadaşlarım bize demiş ki aşağıdaki verilen hücre zarından madde geçiş olaylarından hangisi karşısında verilen maddenin geçişini sağlayamaz? Arkadaşlar biz biliyoruz ki difüzyon, aktif taşıma ve ozmoz küçük moleküllerin geçişini sağlarken arkadaşlar fagositoz ve egzositoz büyük moleküllerin geçişini sağlar. Ben bakıyorum difüzyon karbondioksit, evet gazlar her zaman basit difüzyona uğrarlar. Aktif taşıma nişasta. Nişasta büyük bir molekül olduğu için arkadaşlar cevabımız B seçeneği oldu. Çünkü aktif taşımada da biz neyi taşıyoruz arkadaşlar? Küçük moleküllerin taşınmasını sağlıyoruz. Fagositoz ve egzositoz olaylarıyla arkadaşlar büyük moleküllerin taşınmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla bakıyorum ozmozla su geçebilir, fagositozla protein geçebilir, egzositozla enzim dışarıya salgılanabilir. Cevabımız B seçeneği oldu. İkinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar difüzyon ile hücre içerisinde alınabilecek bir maddenin arkadaşlar hangilerine sahip olması şarttır demiş. Değerli arkadaşlarım, derişiminin hücre dışından hücre içine göre daha çok olması, evet difüzyon gerçekleşebilmesi için maddenin küçük olması lazım ve derişiminin arkadaşlar çoktan aza olması lazım. Çoktan aza geçtiği için o zaman derişimin daha yüksek olması lazım. E sadece yağda çözünen moleküller mi difüzyona uğrarlar? Hayır. Ve zardan geçebilecek büyüklükte olması lazımdı. Cevabımız D seçeneği oldu. Üçüncü soruya baktığım zaman arkadaşlar bir hayvan hücresi sitoplazmasına, sitoplazmasına göre hipertonik bir ortama atıldığında yüzde onluk bir hücremi yüzde yirmilik ortama attığımda bunun su oranı seksen, bunun su oranı doksan olmaz mı arkadaşlarım? Bu hücre su kaybedeceği için osmotik basınç emme kuvveti artar, turgor basıncı azalır, hücre hacmi ne olacak? Su kaybettiği için küçülecektir. O zaman hücre hacminde artma olmaz. Turgor basıncında artma olmaz. Aha, osmotik basıncında artma. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? C seçeneği oldu. Hemoliz hipotonik ortamda gerçekleşen bir olaydır arkadaşlar. Hücrenin aşırı derecede su alıp patlaması olayıdır. Peki sitoplazma su kaybettiği için sitoplazma yoğunluğunda azalma mı artma mı? Tabii ki de artma meydana gelecektir. Cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Peki dördüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlar aktif taşıma ve difüzyon olayları için hangisi ortak özelliktir demiş. E, aktif taşıma ve difüzyonun ikisinde de ben hangi maddeleri taşıdığını söylemiştim az önce arkadaşlar. Küçük molekülleri taşıdığımızı söylemiştik. Yani zardan geçebilecek olan maddelerin taşınmasını sağlıyordu. O halde küçük moleküllü maddelerin zardan geçişine olanak sağlama, cevabımız A seçeneğidir. Sadece canlı hücrelerde, difüzyon cansız hücrelerde de gerçekleşebilir.
Derişimin az olduğu yerden çok olduğu yere bu aktif taşıma ama difüzyon çoktan aza. Difüzyonda A T P harcanmaz. Derişimin çok olduğu yerden az olduğu yere sadece difüzyonun özelliğidir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız A seçeneği oldu. Beşinci soruya baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, hücre zarının yapısında bulunan glikoprotein molekülleriyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Arkadaşlar hücre zarına özgürlük kazandırıyordu, doğruydu. Bazı hormonlara, ilaçlara cevap verilmesini sağlıyordu, doğruydu. Hücre zarının sitoplazmaya bakan yüzeyinde değil arkadaşlar, hangi tarafta? Dış yüzeyinde yer alır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oldu. Hücre zarından madde geçişleriyle ilgili olarak arkadaşlar hangisi yanlıştır demiş. Hücre zarından sadece monomer yapılı organik moleküller doğrudan geçebilir. E arkadaşlar inorganik moleküller, vitaminler, inorganik moleküller, ondan sonra mineraller, bunlar da geçemez mi? Geçebilirler. Bu yüzden sadece organik monomer değil, inorganik bileşikler de doğrudan geçebildiği için cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Yağı çözen yağda çözünen moleküller zardan daha kolaylıkla geçer. Doğru. Yüksüz moleküller iyonlara göre, eksiler artılara göre daha kolay geçiyordu. Molekül ağırlığı küçük olan büyüklere göre daha hızlı. Hücre zarının seçilge, seçici geçirgen özelliği her maddenin geçişine izin vermez. Doğrudur. Cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar. Peki arkadaşlar iki yere de yüzde onluk sükroz çözeltisi eklemiş ve sıvının bize demiş ki arkadaşlar e, sıvı seviyesinin düşmesi için, yani X bölgesinde sıvı seviyesinin düşmesi için suyun bu tarafa geçmesi lazım. O halde suyu bu tarafa geçebilmesi için ben Y bölgesine ne ilave etmem lazım arkadaşlar? Madde ilave etmem lazım. Madde ilave etmem lazım ki buradaki konsantrasyonu artırayım, su bu tarafa doğru gelebilsin diye. O halde madde olan glikoz ve sodyum klorür iken sodyum eklersem X bölgesine gelecek ve X bölgesinde sıvı seviyesini yükseltecektir. Cevabımız bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen diğer soru sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Evet. sekizinci sorumuzda değerli arkadaşlarım ne demiş bize? Hemen şöyle kalemimizi seçelim ve devam edelim. Evet. Bir cam kap yarı geçirgen bir zarla üç bölmeye ayrılmış ve bölmelere şekilde belirtilen çözeltiler ve saf su konulmuş arkadaşlar. yüzde on maltoz, yüzde yirmilik maltoz, saf su. Saf su demek yüzde yüzü su demektir arkadaşlar. Peki ikinci bölmeden hem bire hem de üçüncü bölmeye ne geçer arkadaşlar? Ozmoz ile su geçer. Zaten ozmoz demek suyun yarı geçirgen bir zardan geçişi demekti. bir ve üçüncü bölmeden ikinci bölmeye difüzyonla maltoz büyük bir moleküldür, geçebilir mi? Hayır. Peki üç ortamın maltoz derişimi eşitleninceye kadar mı madde geçişi olur? Hayır arkadaşlar, maltoz derişimi eşitlenmez. Burada su oranı eşitlenmeye başladığı anda, çünkü burada yüzde yirmidir, burada yüzde ondur. Eşitlenebilmesi için geçebilmesi lazımdı. Bu yüzden cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar. Peki dokuzuncu soruya baktığım zaman arkadaşlar, Bağırsak torbanın içerisinde yüzde on glikoz artı yüzde beşlik nişasta karışımı var. Burada da saf su var. Arkadaşlar nişasta büyük bir molekül olduğu için dışarı çıkamaz ve nişasta miktarının sabit olması gerekirken bağırsak içerisine doğru ne geçmesi lazım? Su geçmesi lazım. O zaman arkadaşlar yüzde on glikozsa yüzde beşe beş kaba geçmeyecek mi? Çünkü glikoz küçük bir molekül ve dolayısıyla bağırsak torba içerisinde son durumda yüzde on olan glikoz çözeltisi kaça düşecek? yüzde beşe düşecek. Kapta da yüzde beşe düşecek. O halde bana bağırsak içerisinde bakın glikoz oranı azaldı. Sonra sabit oldu, doğrudur. E nişasta büyük bir molekül olduğu için zaten yüzde beşte düşmedi arkadaşlar. Bağırsak içerisinde su oranı da burası yüzde yüz suydu ya arkadaşlar. Bağırsağın içinde ise neydi arkadaşlar? yüzde on beş seksen beş su vardı. Kaçta eşlenecek? yüz seksen beşi ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar yaklaşık olarak doksan kaçtı arkadaşlar? yüz seksen beş doksan iki buçuklarda eşitlenecek. Dolayısıyla seksen beşten doksan iki buçuğa arttığı için ilk önce artar sonra sabit olur. Şu şekilde bu ifade de doğru olur. Cevabımız ne oldu? E seçeneği oldu arkadaşlar. Peki arkadaşlar gelin hangi soruya bakalım? onuncu soruya bakalım. Evet arkadaşlar birincisi doğrudan fosfolipid tabakadan gerçekleştiği için bu kolaylaştırır, bu basit difüzyondur. Basit difüzyondur. İkincisi arkadaşlar taşıyıcı protein kullanılmış ve A T P harcanmış. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bu aktif taşımadır. O halde ben baktığım zaman arkadaşlar aktif taşımada da ve difüzyonda iki olayda yoğunluk farkı esasına dayanır mı? Evet. İki numaralı olay canlının, hücrenin canlı olduğunu gösterir. Doğrudur arkadaşlar. Neden? Çünkü A T P harcanmış. Bir numaralı, numaralı olayda eksi yüklü iyonlar artı yüklü iyonlardan daha kolay geçer. Doğrudur. Çünkü hücre zarının toplam yükü pozitif olduğu için negatif yüklü iyonları çeker arkadaşlar. Sıcaklığı arttırırsam bir ve iki numaralı olayların gerçekleşme hızını etkilemez. E arkadaşlar biyolojide sıcaklığın etkilenmediği hemen hemen hiçbir olay yok. Basit difüzyonda moleküllerin kinetik enerjisini arttırdığı için difüzyon hızını artırır. Aktif taşımada da enzimler görev aldığı için enzimin yapısını ne yapabilir? Bozabilir. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. bir ve iki numaralı olaylar polimer maddelerin geçişini sağlamaz. Doğrudur çünkü ikisinde de hangi maddeler taşınıyordu? Küçük moleküller taşınıyordu. on birinci soruya baktığım zaman arkadaşlar kabın içerisinde yüzde onluk sükroz, burada yüzde beşlik sükroz. O zaman yüzde onluk sükrozsa burada geri kalan doksan su, burada doksan beş su değil midir arkadaşlar? O zaman bir miktar su kabın içerisine geçeceği için huninin içerisine sıvı seviyesi bir yönünde yükselecektir. Buraya baktığım zaman bu sefer burası yüzde on, burası yüzde beş. O halde arkadaşlar su açığa çıkacağı için, su kaba geçeceği için sıvı seviyesi hangi yönde inecek? İki yönünde inecek. O zaman bana demiş ki bu deney sürecinde hangisi gerçekleşmez? E, sükroz da büyük bir molekül olduğu için arkadaşlar zardan geçemez. K kabında bulunan cam hunideki sıvının bir yönde hareket etmesi az önce söyledik.
L kabında cam huniye sükroz moleküllerin geçişi olmaz arkadaşlar. Sükroz büyük bir moleküldür. Kaptan şey zardan geçemez arkadaşlar. Cam huniden su geçişine bağlı olarak L kabındaki sükroz derişiminin azalması doğru. Cam huniye su geçişine bağlı olarak K kabındaki çözelti derişiminin artması. Çünkü dikkat edin, huniden dışarıya cam kaba su geçiyordu arkadaşlar. L kabında bulunan cam hunideki sıvı seviyesinin iki yönde hareket etmesi doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.